Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımızın üçüncü bölümüne hazırsanız başlıyoruz. Fx parabolünün simetri ekseni x artı üç eşittir sıfır doğrusu ise m nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bir tane parabol düşünelim. Bu parabolün simetri ekseni bu parabolü iki eşit parçaya ayırır. İki eşit parçaya ayırdığına göre simetri ekseni burada tepe noktasının apsisinden geçer. O zaman simetri eksenimiz x eşittir r doğrusu olur. Burada artı üçü karşı tarafa alırsak simetri ekseni x eşittir eksi üç doğrusu olmuş oldu. Bu durumda tepe noktasının apsisinin eksi üç olduğunu anlarız. R eşittir eksi b bölü iki a'dır. B'miz burada eksi beş m, a'mız ise bir eksi iki m'dir. Bunu eksi üçe eşitliyorum. beş m bölü iki eksi dört m eşittir eksi üç. beş m bölü eksi altı artı on iki m. Buradan yedi m eşittir altıdan m'yi altı bölü yedi buluruz. Gelelim ikiye. Grafiği verilmiş olan parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar diyelim ki denklem formülünü bilmiyoruz. Nasıl yaklaşırız? Hemen ona bakalım. X'e sıfır verdiğimizde y'si eksi dört olacak. X'e sıfır verdik, eksi iki oldu. X'e sıfır verdik, eksi iki oldu. Diğer şıklarda x'e sıfır verdiğimizde eksi dördü yakalıyoruz. Bakın köklerden biri eksi bir, köklerden biri iki. Kökler toplamı bize biri vermeli. Burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan iki geldi, olmadı. Burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi bir geldi, olmadı. Burada ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan bir geldi, sağladı. Gördüğünüz üzere cevabımıza ulaştık. Şimdi arkadaşlar, peki denklemimizi nasıl yazıyoruz? Hemen onu hatırlayalım. Burada a baş katsayısı. Parabolün x ekseni kestiği noktalara x bir, x iki deriz. O zaman bunu x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde yazacağız. Baş katsayımız a, x eksi eksi birden x artı bir olur. Sonra x eksi iki şeklinde yazıyorum. X'e sıfır verdiğimde y'sinin eksi dört olduğunu biliyorum. Eksi dört eşittir a çarpı bir çarpı eksi ikiden a'mız iki olur. Burada a yerine iki yazalım. Şurayı dağıtalım arkadaşlar. X kare eksi x eksi ikiden fonksiyonumuz iki x kare eksi iki x eksi dört olur.
Gelelim üçe. Fx parabolü x ekseninin negatif tarafta teğet olduğuna göre simetri eksenin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar birazcık yorum yapalım. Koordinatlarımı çiziyorum. Bir kere x karenin önü artı olduğu için bu parabolün kolları yukarı doğru olacak. Ve x eksenine negatif tarafta teğet olduğu için bu parabol bu şekilde olacak. Denklemimiz ikinci dereceden değil mi? İkinci dereceden bir denklemin en fazla iki kökü olur. Buraya baktığımda bu parabol x eksenini bir noktada kesiyor. Yani parabolü sıfır yapan sadece bir nokta var. O zaman buradan bu köklerin birbirine eşit olduğunu anlarız. Kökler birbirine eşitse delta eşittir sıfır durumu vardır. Artık diyeceğiz ki delta eşittir sıfır durumunda parabol x eksenine teğettir. O zaman böyle bir ifadede fonksiyon arkadaşlar bir tam kareli fonksiyon olmalıdır. Eğer fonksiyon x ekseninde teğetse o fonksiyon tam kareli bir fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Delta eşittir sıfırdan buradan t'ye ulaşacağız. B kare eksi dört a c eşittir sıfır. T eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı t artı bir eşittir sıfır. Buradan t kare eksi dört t artı dört eksi dört t eksi dört eşittir sıfırdan t kare eksi sekiz t sıfır t parantezine alarak t'nin sıfır ve sekiz değerlerine ulaşıyorum. Sonra t sıfır için fonksiyonumu oluşturuyorum. X kare sıfır dediğimde eksi iki x artı bir olur. Fonksiyon burada x eksi birin karesi olur. sıfıra eşitlersem x'i bir buluruz. T sıfır için bu fonksiyonun x eşittir birde x ekseninde teğet olduğunu görüyorum. O zaman bu olamaz arkadaşlar. Bu ifadede şöyle bir parabol karşımıza çıkıyor. Bu bizim istediğimiz bir durum değil. O zaman t sekiz için istediğimiz duruma ulaşıyoruz. sekiz dersem altı x olur. sekiz dediğimde sekiz artı birden dokuz olur. T artı üçün karesi gelir. Daha doğrusu x artı üçün karesi gelir. Bunu da sıfıra eşitlediğimizde x eksi üç olur. Gördüğünüz üzere t sekiz için x eşittir eksi üçte bu parabol x eksenine teğettir. O zaman arkadaşlar simetri eksenimiz x eşittir eksi üç doğrusudur. Bunu buraya alırsak x artı üç eşittir sıfır olur. Denklemi de bu şekilde yazıyoruz. Gelelim dörde. Grafiği verilmiş olan parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Grafiği okuyalım arkadaşlar. Grafikte x sıfır için y'sinin bir olduğunu görüyoruz. Burada B şıkkında arkadaşlar x'e sıfır verdiğimizde y'si dört geliyor. Bu olamaz. Ama diğerlerinde bir oluyor. Diyelim ki denklem yazmayı bilmiyoruz. Bu sefer de x yerine eksi iki yazdığımızda y'sine sıfır veren ifadeyi bulmamız gerekiyor. Böyle de çözebiliriz. Peki denklemi ile nasıl çözeceğiz? X eksenine teğet olduğu için burada bir tam kareli fonksiyon vardır. Baş katsayısını a diyelim. Şu köke de x bir diyelim. X eksi x birin karesi şeklinde yazıyoruz. Buradan a çarpı x eksi eksi ikiden x artı ikinin karesi gelir. X sıfır için y'sinin bir olduğunu biliyoruz. Buradan a çarpı dörtten a'mız bir bölü dört gelir. O zaman fonksiyonumuz bir bölü dört çarpı x artı ikinin karesi olur. Bu da bir bölü dört çarpı x kare artı dört x artı dört gelir. Bunu dağıttığımızda bir bölü dört x kare artı x artı bir gelir. Cevabımız Edirne olur. Gelelim beşinci sorumuza. Fx parabolü y eşittir sıfır doğrusuna negatif tarafta teğet olduğuna göre m'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yorumlayarak ilerleyelim arkadaşlar. Eksenlerimi çiziyorum. Bu x ekseni, bu da y ekseni. Y eşittir sıfır doğrusu x ekseninin kendisidir arkadaşlar. Burada x karenin önü artı olduğu için parabolün kolları yukarı doğru olacak ve bu fonksiyon bu y eşittir sıfır doğrusunu negatif tarafta teğetse böyle bir parabol olacak. Evet, burada x eksenine teğet olduğunu anlıyoruz. Önceki sorularda da dediğimiz gibi delta eşittir sıfır durumu var. Delta eşittir sıfırdan m'ye ulaşacağız arkadaşlar. B kare eksi dört A C eşittir sıfır. B'miz buradaki ifadedir. Karesini alalım. dört çarpı m artı birin karesi olur. A'mız bir, C'miz budur. Burada dörtler sadeleşir. M kare artı iki m artı bir eksi m eksi üç eşittir sıfır. M kare artı m eksi iki eşittir sıfırdan m artı iki m eksi bir eşittir sıfır. M'miz eksi iki ve bir gelir. Bakın şıklarda ikisi de var. Peki bunları teker teker denklemde yerine yazmadan negatif yerde kestiğini nasıl anlarız arkadaşlar? Kökler burada x bir eşittir x ikidir ve kökler toplamı negatif olmalıdır. Bakın m yerine eksi iki yazarsam burası x kare eksi iki x gibi bir ifade geliyor. M yerine bir yazarsam burası x kare artı dört x gibi bir ifade geliyor. Şimdi ne dedik? Kökler toplamı negatif olması lazım. Buraya baktığımda eksi b bölü a'dan kökler toplamı pozitif oluyor. Burada ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan negatif oluyor. O zaman cevabımız bir olur arkadaşlar. Bu değil.
Gelelim altıya. Şekildeki parabolün tepe noktası C olduğuna göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar tepe noktası C ise bunu bu şekilde çizdiğimde bir daha çizelim. Böyle çizdiğimde bu benim çizdiğim doğru simetri eksen olur. Simetri eksen olunca şu uzunluk ile şuradaki uzunluk eşit olur. Toplam uzunluk beş eksi eksi birden altıdır. üç birim üç birim olur. Böyle düşünürsek burasının üç birim olması için D noktasının apsisinin iki olması gerekir. O zaman arkadaşlar burada tepe noktasının iki olduğunu görüyoruz. Tabii ki dikdörtgenin şu kenarı üç birim. Dikdörtgenin alanına ulaşabilmek için şu kenara ihtiyacımız var. Ya da şuradaki kenara diyebiliriz. Bu kenara nasıl ulaşacağız? Bu da tepe noktasının ordinatıdır arkadaşlar. O zaman bu parabolün denklemini yazarak başlayalım. Baş katsayısı a olsun. X eksi eksi birden x artı bir, x eksi beş yazacağız. Ve x sıfır için y'sinin eksi iki olduğunu biliyorum. A çarpı bir çarpı eksi beş. Buradan a'mız iki bölü beş oluyor arkadaşlar. X sıfır için eksi iki dedik. Fonksiyonumuz iki bölü beş çarpı x artı bir çarpı x eksi beştir. K'ya ulaşmamız lazım demiştik. Bunun için x yerine iki yazacağız arkadaşlar. iki bölü beş, iki yazarsak üç olur. iki yazarsak eksi üç olur. Buradan da eksi on sekiz bölü beş gelir. eksi on sekiz bölü beş koordinatın kendisidir. Buradaki uzaklık ise pozitif olmalıdır. Bunu bu şekilde yazdık arkadaşlar. Ve dikdörtgenin kenarı bu iki kenarın çarpımı olacaktır. üç ile on sekiz bölü beşin çarpımıdır. üç kere sekiz yirmi dört, elli dört bölü beş olur. Buradan da on virgül sekiz gelir arkadaşlar. Gelelim yediye. Parabolün grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. X karenin önünde A var. A burada negatif arkadaşlar. X karenin katsayısı negatif olduğu için bir kere bu parabolün kolları aşağı doğru olacak. Hepsi aşağı doğru verilmiş. Şimdi arkadaşlar gelelim kökler çarpımına. Kökler çarpımı burada C bölü A'dır. C'nin kendisi pozitif, A'nın kendisi negatif olduğu için kökler çarpımını sıfırdan küçük bulmuş oluruz. Bu ne demektir? Kökler zıt işaretli demektir. Biri eksi, biri artı olmalıdır. Bakın burada x ekseni kesmediği için kökü yok. Burada ise şurada ve şurada kesiyor. İkisi de pozitif, bu da olamaz. Burada ise köklerden biri sıfırdır, olamaz. Biz ne arıyoruz arkadaşlar? Köklerden biri eksi, biri artı. A ve B bu durumu sağladı. Şimdi gelelim burada kökler toplamına. Kökler toplamı eksi b bölü a formülü ile hesaplanılır. B'nin işareti artı, A'nınki eksidir. Sonuç burada artı olur. Kökler toplamı artı olacaksa pozitif kökün diğer kökten daha büyük olması gerekir sayı değerinin. Bakın arkadaşlar, şuradaki sayı değeri buradaki sayı değerinden daha büyüktür. O yüzden burada cevap Bursa olabilir. Gelelim sekize. Yukarıdaki grafiğe göre bu oran nedir demiş. Şimdi arkadaşlar şuna biz bir tane harf verelim. Mesela ne diyelim? A olsun. Bu soldaki parabolün kökler toplamı eksi üç artı A'dır. Buraya göre kökler toplamı eksi B bölü A'dan M gelir. Şimdi gelelim şu siyah parabole bakın arkadaşlar. Bu siyah parabolün kökler toplamı A artı dörttür. Buradaki denkleme göre kökler toplamı eksi B bölü A'dan K gelir. Biz ne arıyoruz? M eksi K. O yüzden bu ifadeyi eksiyle genişletiyorum, topluyorum. Eksi yedi eşittir M eksi K olur. Burayı bulduk. N bölü P diyor. Arkadaşlar şuradaki parabolde, mavi parabolde kökler çarpımı eksi üç çarpı A'dır. Burada kökler çarpımı C bölü A'dan eksi N gelir. Siyah parabole bakıyorum. Kökler çarpımı dört çarpı A'dır. Burada kökler çarpımı C bölü A'dan eksi P gelir. Bakın N bölü P ifadesi var. Oranladığımda N bölü P eksi üç bölü dört gelir. Şimdi eksi yedi çarpı eksi üç bölü dört diyorum. Cevabı yirmi bir bölü dört buluruz. Ve geldik testimizin son sorusuna. A sıfır üç kapalı aralığı olmak üzere G fonksiyonu A'dan R'ye tanımlanmış. G X fonksiyonu veriliyor. Y fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce bunu bir çizelim arkadaşlar. X eksi üç, x eksi bir dediğimde ve bunu sıfıra eşitlediğimde bu parabolün x eksenini üç ve bir noktalarında kestiğini anlıyoruz. Hemen şöyle eksenlerimi çiziyorum. bir ve üç parabolün kolları yukarı doğru. Bu parabol şöyle bir parabol oluyor arkadaşlar. bir, üç. Tanım kümemiz sıfır üç kapalı aralığı. Yani x sıfır üç aralığında olacak arkadaşlar. Bu aralıkta olacak. O zaman bizim takip etmemiz gereken grafik ise bu kırmızı grafik olacak arkadaşlar. sıfır üç aralığındaki grafiğimiz buradaki kırmızı grafiğimizdir. Peki bu kırmızı grafiğin alacağı en küçük değer nedir? En küçük değer tepe noktasının ordinatıdır. Tepe noktanın apsisi arkadaşlar simetri ekseni düşünecek olursak bir ile üçün tam ortasındadır. bir artı üç bölü ikiden dört bölü iki yani iki olarak buluruz. iki için hemen y değerine bakıyorum. X yerine iki yazıyorum.
Buradan dört eksi sekizden eksi dört gelir. Artı üçten eksi bir gelir. Bu aralıkta sıfır üç kapalı aralığında fonksiyon alabileceği en küçük değer eksi birdir. En büyük değer ise bu parabolün y ekseni kestiği noktadır. X'e sıfır verdiğimizdeki değeridir. üçtür. O zaman y'nin alabileceği değer burada eksi bir ile üç arasındadır. Arkadaşlar sıfır kapalı aralık olarak verilmiş, köşeli parantez verilmiş, sıfır dahildir tanım aralığında. O yüzden x'e sıfır verdiğimizde üç buluyorsak üç dahil olacaktır. Bir de arkadaşlar burada tepe noktasının apsisi zaten bu aralıktadır, dahildir. X iki yazdığımızda bulduğumuz değer de dahil olacaktır. O yüzden ikisi de köşeli parantez olacaktır. Böylelikle sorularımızı tamamladık. İkinci testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.